Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Bugün takipçilerle birlikte Jailbreak oynuyoruz. Jailbreak videosu istiyordunuz. Bu arada ben Jailbreak doğru söylüyorum değil mi? Doğru söylüyorum herhalde. Her neyse işte arkadaşlar, Jailbreak istiyordunuz. Sonunda Jailbreak videosu geldi. Ekiple, takipçilerle birlikte efsane bir video olacağına inanıyorum. Bekleyin, vurma bir vurma. Geç duvara. Duvara geç. Duvara geç bak. Size dedim şu duvar var ya, beni vuranı vuruyorum. Yiyorsa vurun hadi. Videoyu izleyenlere cümleten selamünaleyküm. Efa'nın size selam var. Abi şu duvara geçin. Geçmeyeni vuruyorum ya. Geçmeyeni vuracağım. Duvara geçmeyeni vuruyorum. Kaçak var mı? Kaçak var mı? No. Evet gençler, şimdi ilk oyunumuza başlayacağız. İç içe geçmeyin. İç içe geçmeyin. Herkes yan yana geçsin ama iç içe geçmeyin bak. Abi burası bomboş, görmüyor musunuz ya? Abi herkes eğilsin. Zıplama, zıplamayı bırak, zıplamayı bırak. Kötü şeyler söyleyeceğim ama bak. Yan yana geçin. Heh. Helal. Böylesiniz işte. Don. Kıpırdayanı vururum. Don boz. Şimdi deve cüce oynayacağız, tamam mı? Yanlış yapan veyahut da çok geç yapan kaybedecektir bilginize. Evet. Başlıyoruz. Deve. Cüce. Deve. Cüc. Evet. Şimdi gençler bak, yananlar adam gibi gelsin yanıma bak. Mesela bu kim? Alparslan'a çok teşekkür ediyorum. Kaan'a da çok teşekkür ediyorum. Bakın burada yanan 2-3 kişi daha vardı. Ben öyle gördüm. İnsanların hakkına girmeyi bırakın. Abi tamam. Bu da kaybetti değil mi? Bu da vardı değil mi? Gördüm abi ben çünkü. Diğer başka. Tamam. İnşallah yoktur. Ben var gibi gördüm ama neyse. Evet. Herkes yerinde dursun. Devam ediyoruz. Cüc. Evet. Bu köşedeki iki kişi gelsin. Gel abi yanıma. Bu kim? Berat'a teşekkürler. Abi bu kim ya? Abi bu Kafkas yüzünden çocuğu öldürdüm ya.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ağzımı açacağım ya. Evet, son 3 kişi kaldı. Cüce. Deve. Cüce. Dev. Yandı. Kimler kaldı? Efe'nle Efe. Adaşlar. Adaşlar. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüc. Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve.
A few moments later.
Cüc. Deve. Abi bunların yanacağı yok ya. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüc. Cüce. Dev. Ve deve. Cüce. Cüce. Deve. Aha yandı. Sonunda be. Evet Efan vurabilirsin. Vur. Gençler Efan kazandı. Bu arada da silahını verim senin. Evet, deve cücenin kazananı Efan oldu. Efan herkes tebrik etsin gençler. Herkes Efan'ı tebrik etsin. Hak etti, kazandı. Beni de edin. <laughs> Hadi Efe'yi de edin de içinde kalmasın ya. Efe'yi de edin. 100 canım kaldı hadi. Tamamdır. Evet, şimdiki sıradaki oyunumuz mahkeme. Yine herkes duvara geçsin. İç içe girebilirsiniz. Bu sefer serbest. Bir şey demeyeceğim. Herkes gelsin direkt abi. Altın kural vermeyeceğim. Herkes geçsin. Ben de herkesi tebrik ediyorum. Helal Efan. Egolu bir çocuk değil bu Efan. Evet. Herkes şu duvara geçsin abi buraya. Tamam mı? Mahkeme oynayacağız. Hadi geçin bakalım. Vurmayın beni. Vurma. Duvara geçmeyeni vuracağım, haberiniz olsun. Duvara geçmeyen. Kim var abi? Vurayım hemen. Bak bu. Vurun bak. Kaçak var mı? Kaçak var mı kaçak? Yok. Tamamdır. Evet şimdi. Don. Don.
Tamamdır. Herkes donmuş vaziyette dursun, tamam mı? Sizleri şimdi çağıracağım. Geleceksiniz, tamam mı? En yaratıcı suçu işleyen kazanacak. Evet, şimdi ilk kişiyi çağıracağım. İlk kişi Efan. Efan gel abi yanıma. Gelin dediğim zaman donboz dememe gerek yok, anlarsınız zaten siz. Evet, suçunu söyle bakayım. Suçunu söyle. Bak kıpırdıyorsunuz. Oğlum <laughs> bak vururum, yemin ederim vururum sizi bak. Acımam. Bak hala kıpırdıyor ya. Abonelikten çıkmak senin kanalına. Gerçek değil. Tamam Efan geç. Zaten ilk olduğun için de yaratıcı olsa da olmasa da geçiyorsun. Tamam, donboz olsun abi. Ama bak eğer duvarda yapışık olmayan varsa vuracağım. Bak vururum, bak bu kim? Vururum bak. Adam akıllı oynayın. Kaan gelsin abi. Kaan. Kaan seni sevmedim bak. Geçen sefer çocuğun hakkına girdin. Lan. Hadi bakayım. Suçunu söyle. Ne diyeyim? Kardeşim suç söyleyeceksin bir tane. Hadi bir tane suç söyle. Bu videoda olmak. Kardeşim yaratıcı değil. Ve bana laf atıyorsun. Hadi yürü git işine. Evet, diğer kişi Alparslan gelsin. Alparslan. Gel abi. Suçunu söyle bakayım. Bakalım Alparslan ne diyecek. Eğer Efe'nden yaratıcı bir şey söylersen Efe'ni vuracağım. Enes Batur'a abone olmak. Abi geç şuraya. Enes Batur'dan ne istiyorsunuz lan? Geç şuraya. Seninkini de beğendim, Efe'ninkini de. Sıradaki Ali Ege gelsin. Ali Ege gel abi. Evet, suçunu söyle bakayım. Hemen söyle. Sevmek. Aga be. Geç sen de. Oraya. Geç onların yanına. Şuraya geç. Evet, sıradaki Ali Ege Alparslan yaptı. Egemen gelsin abi. Egemen'in geçen el hakkı da yenildi hatta. Kusura bakma Egehan. Ay Egehan demişim. Egehan değil mi? Egemen pardon. Egemen. TikTok'a girmek. Seninkini de beğendim. Geç şuraya. Güzel lan, bak sizinkilerini beğendim. Sıradaki Giresunlu TR. Gel abi. Giresunlu TR gelsin. Yaptık mı oğlum Giresunlu TR'yi? Gel abi buraya. Giresunlu TR.
Geç bakayım. Söyle bakayım. Hadi söyle bakayım suçunu, suçun ne? Vurma. Geç yerine. Hadi abi. Söyle bakayım. Seni bütün dünyaya kötülemek. Seninkini de beğendim. Geç şuraya. Evet, şimdik Berat gelsin. Berat. Geç şu köşeye. Berat söyle bakayım suçunu. Hadi. Bakalım Berat ne diyecek? Yaratıcı bir şey söyleyecek mi? Kaan'a dislike atmak. Gerçek mi? <laughs> Sıkıntı yok, geç. Geç sen de onların yanına, sen de vurdun. Geç bakayım. Efe güzel bir şey söyler bence. Güzel bir şey söylemezse de HS yer. Şırıl şırıl iş. <laughs> Abi geç, Efe'ninki de Efe'nin demişim. Efe'ninkini de sayabiliriz. <laughs> Komik çünkü. Evet şimdi Efehan gel abi. Sadece Efehan gelsin yanıma. Efehan gel. Farklı bir şey söylesin herkes. Vurma. Ayrılma oradan. Efehan. Bu soruyu cevap vermek. Yaratıcı değil de ama şuraya geç. Senden daha berbatlar söylerse vuracağım. Geç şuraya. Ne? Bu soruya cevap vermemek. Bakalım, tamam, bu soruya cevap vermemek. Tamam abi, geç şuraya. Sıradaki Ali Ege gelsin abi. Ali Ege gel. Ali Ege. Ali Ege gelsin bir şuraya. Geç şuraya. Ne? Verememek. Vermemek değil. Tamam. Düşünün biraz. Abi kaçak kim? Kaçağı bana bir söyleyin. Dur dur Ali Ege gel buraya. Sen suçunu söyle. Geç şuraya. Seri katilim. Yok ya, beğenmedim, kusura bakma. Evet. Sıradaki Alparslan gelsin abi. Alparslan geç. Suçunu söyle bakayım. Eğer beğenirsem kurtuldun. Beğenmezsem de öldün. Efe'yi öpmek. Kardeşim bu suç değil. O yüzden geç şuraya. Egemen gelsin abi, Egemen. Gel. Kardeşim beğenmedim, kusura bakma. Evet söyle bakayım. Egemen suçun ne?
Hadi Meryem Can'a abone <laughs> olmak. Abi geç, bu komikti. Geç bakayım şuraya. Sıradaki Giresunlu TR gelsin abi. Giresunlu TR. Söyle abi, suçun ne? Bakalım seninki ne? Vurma. Hayvana tekme atmak. Geç kardeşim. Bu da suç da yaratıcı değil ya, ben beğenmedim. Öldün abi. Sıradaki Berat gelsin. Geç abi. Berat. Geç abi şu köşeye. Daha yeni kaçan Berat mıydı gençler? Kaçan Berat mıydı? Berat hadi kardeşim. Kaçmasaydın vurmayacaktım. Geç abi şuraya şimdi. Efe. Berat kaçtığın için vurdum. Yoksa beğenmiştim bu dediğini. <laughs> Hayvan gibi osurmak. Geç abi. Türkiye'de yasak değil ama bazı ülkelerde yasak olduğu için. Şimdi 3 kişi kaldı. Geçin abi, şu duvara geçsin herkes. Efan sen de geç duvara. Efan geç. Hak GG falan dedi kardeşim. Kaçmasaydın. Ben niye buraya alıyorum? Kaçman için mi seni oraya katıyorum? Gençler yarış mı? Bence bak üçünüz de şuraya geçin. Şu köşeye geçin. Bakmayın. Tamam mı? Şu köşeye bakın, bana bakmayın. Herkes köşeye baksın. Şimdi ben saklanacağım, beni bulacaksınız, tamam mı? Lan ben de kör oldum. Ben saklanacağım. Evet ben saklanacağım, beni bulacaksınız gençler. Beni ilk bulan kazanır, tamam mı? Beni ilk bulan kazanır. Yerinden çıkan bu kim abi? Efe'yi vurdum yerinden çıktığı için. Evet şimdi saklanacağım ben. Hak cici falan değil kardeşim, ben sana geç dedim. Evet. Nereye saklansam? Tamam abi, ben saklandım. Hadi bakayım. Saklandım gençler, beni ilk bulan kazanıyor. Hadi bakayım. Kim kaldı abi? Egemen Pro ile Efehan. Hadi abi. Arkadaşlar ben oraya niçin sis attım? Bakmamanız için değil mi? Buldum. Abi Efehan kazandı. Bekle dur, bekle dur.
Nerede diğeri? Vuracağım onu. Gel buraya abi, gel. Gel. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel abi, vur beni. Al. Bomba da vereyim sana, al. Ha, var mı zaten? Al bomba da. Dislike atın. Gençler videoyu beğenmeyen atsın. Efe'ye de helal olsun. Dislike atın. Aynen gençler, videoya gelin. Video çekmek için yalvarın falan. Dislike şelalesi. İsteyen atsın, isteyen atmasın. Aynen öyle. Ama bu atanları ben atın diyenlere bakacağım. Discord sunucusundan da atacağım yani. Video çekmek için o kadar uğraşalım. Bir de dislike isteyin ya. Yaptığınız gerçekten çok ayıp. Öyle yapacağım zaten. Gençler şimdi de T sustum oynayacağız. Herkes gelsin yanıma. Geçin abi. Herkes geçsin duvara. T sustum oynayacağız. Bakalım bunda kim kazanacak. Hadi geçin bakayım duvara abi. Herkes duvara geçsin. Beni... Abi bak, şu duvara geçmeyenleri vuracağım. Duvara kim geçmiyorsa vuracağım onu. Sonra hak GG falan da demeyin. Kaçak var mı? Tamamdır abi. Tamam. Evet. B'de mi? Kim abi o? Bir bakayım. İsteyen atsın, istemeyen atmasın. Aynen de. Videoya gelip o kadar emek verip sonra da senin dislike at demen bana koyuyor, anladın mı? Sabahtan beri video çekmek için uğraşıyoruz. Buna sen de şahitsin. Bak bu kim abi? Sonra hak GG falan diyorlar. Kim abi bu? Kim bu? Dislike at. Şu an abi hadi geç, bu kim? Bak 3'e kadar sayıyorum. Geçtin geçtin, geçmeden vururum. Herkes geçsin duvara. T sustum oynayacağız. Abi kaçak var mı? Ya tamam abi tamam. Kapatın bu konuyu. Geçin. Kaçak yok değil mi? Tamamdır. Evet gençler şimdi T sustum oynayacağız. İlk yazan kazanıyor, tamam mı? T sustum CRİTİCAL OPS. İlk yazan kazanır. Bakacağım şimdi, dur. Abi bir dakika dur. İlk yazan Efe. Efe gel yanıma. Kim bu? Al işte. Abi o kaçağı bana ismini bulun, tamam mı? Onu vuracağım ben. Kaçtığı için.
Abi Egemen bu videodan sonra seninle de görüşeceğim zaten ben. Abi hiç kimse kaçmasın, tamam mı? Sadece Egemen kaçsın. Tamam mı? İki kişi. Gençler onlar tespit edip zaten vuracağım ben, tamam mı? Herkes geçsin duvara. Efe hariç herkes duvara geçsin. Kaçan bu muydu bir kişi? Bu kaçak mıydı? Bu kaçak mıydı gençler? Abi herkes bir duvara geçsin. Herkes duvara geçsin. Duvara geçmeyeni vuracağım. Efe sen de dahil. Duvara geçmeyeni vuracağım. Delirtmeyin ya. Efe gel yanıma. Şimdi kimi vurayım söyle. Kimi vuracağımı söyle. Köşedeki mi? Tamam. Gel yanıma abi. Kim bu? Giresun'u TR. Abi adam akıllı geldi önüme, vurdum. Teşekkür ederim ona. Evet, diğer kelimemizi söylüyoruz. T sustum. Genç Gamer. İlk yazan kazanır. İlk yazan Efan oldu. Efan gel yanıma. Kimi vurayım söyle. Abi bir kişiyi seçecek. Köşedeki mi? Gel abi buraya. Bu değil mi? Tamam. Vuruyorum abi. Berat'a da teşekkür ederim. Evet. Şimdi gençler o kaçaklar geldiği zaman bana söyleyin, tamam mı? Evet. Şimdiki sıradakini söylüyorum. Tesus gel abi buraya gel. Niye kaçıyorsun oğlum? Adam akıllı video çekiyoruz lan burada. Emeğe de mi saygın yok lan? Bu şerefsiz arkadaşlar, bak şerefsiz diyorum. Sabahtan beri video çekmek için uğraşıyoruz. Bu kardeşlerim de dahildir. Gelip videoyu bozuyor. Neyse. Evet. Şimdi söylüyorum. Bisiklet. İlk yazan Efan. Efan kimi öldürüyorsun abi? Seç birini. Kimi seçtin? Kimi seçtiyse gelsin yanıma abi. İzleyiciye geçti. Tamam. Tamam. Sana dislike atacağım lan. Kardeşim kralın atsın, anladın mı? Hiç sıkıntı değil. 1,5 saattir uğraşıyoruz. Emeğe saygın yoksa zaten yazıklar olsun. 1350 dislike. Oo çok güzel. Evet. Şimdi 4 kişi kaldı. O 4 kişi Efan, Ali Ege, Alparslan ve Efe. Söylüyorum. Bıçak. Bıçak. İlk kim yazdı abi? Yine Efan yazdı. Abi Efan çok hızlı yazıyor.
Gel abi buraya. Bu da kim? Alparslan'a da teşekkür ederim gençler. Geldi. Evet şimdik. 3 kişi kaldı. Söylüyorum. Kanals yazın abi. Canals diye yazılıyor. Efe yazdı abi. Efe seç birini. Kimi seçiyorsun abi? Seç birini. Aga. Son 3 kişi kalmıştı. Bunu mu seçtin? Dararant. Evet, Efe'nin da gitti. Efe en büyük rakibini eledi. Evet, Ali Ege ve Efe kaldı. Teşekkür ederim yarışan kardeşlerime. Adamsın Efe'nin, adamsın sen. Evet, söylüyorum. Ne söyleyeyim lan? Cümle söyleyeceğim. Genç Gamer kanalı 420 abone oldu. Yazın bakayım. Genç Gamer kanalı 420 abone oldu. Genç Gamer kanalı 420 abone oldu. Kim yazdı? Ali Ege mi yazdı? Abi Efe elendi mi? Ali Ege ilk önce yazdı. Dararan. Aga be, bugün Efe için yakıyoruz. Efe ama o anladı. Yapacak bir şey yok. Evet gençler, Ali Ege tebrik ederim kardeşim. Al silahını da orada vurabilirsin beni. Vur abi. Gençler kimsenin hakkı yenilmedi. Onu söyleyeyim de. Vur abi beni hadi. Evet, son bir oyun daha kaldı. O oyunumuzda oynadıktan sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar emeğe saygı olarak like atmayı, kanalıma da halen abone olmayan kardeşlerimiz varsa da kanalıma abone olmayı unutmasınlar. Açıklama kısmındaki Instagram hesabını ve Discord sunucusunda takip etmeyi, daha doğrusu Instagram hesabını takip etmeyi, Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Gençler gelin yanıma, abone olun. Adamsın Giresunlu. Diğerleri gibi emeğe saygısızlık yapmayıp dislike atın falan demiyorsun. Hadi bakayım. Kuş avı oynayacağız. Gelin bakayım. Bakalım kim kazanacak. Geçin abi, herkes bir duvara geçsin ilk önce. Vurmayın bak beni bir. Herkes geçsin duvara. Bak bu duvara geçen 4 kardeşime de çok teşekkür ederim. Geçen 5 kardeşim oldu. Geç. Abi bisiklet süreceğim. Ben bisiklet süreceğim. Neyse. Kaçak mı var? Kim abi kaçak?
Özcan dislike atın dedim ya, troll yaptım. Ya tamam Efe, ben biliyorum zaten. Kimin dediğini falan hiç bakmadan direkt birazcık ağır konuşmuş olabilirim. Abi herkes bir duvara geçsin. Duvardan çıkın demedim. Herkes geçsin bir. Herkes duvara. Geç duvara. Geç geç geç. Herkes duvara. Kaçak var mı gençler? Diğer kaçak. Abi Efe'm benimle gelsin ya da Efe. Biriniz benimle gelin. Tamam Efe geç. Bana o şerefsizin yerini söyle. Hangi şerefsiz o? Geç lan. Sabahtan beri video çekiyoruz. O kadar emek veriyoruz. Kaçıp videoyu bozuyorlar ya. Abi 3'e kadar sayıyorum. Duvara geçtiniz geçtiniz. Geçmediniz vurun. 1 2 3. Efe'yi vurmayacağım. Efe zaten bana yerini söyledi. Evet gençler, kuş avı oynayacağız. 1 2 3 dedim mi başlıyoruz. Bakın beni bir dinleyin. Şuraya geçmek yok. Şuraya geçen olursa direkt ölecektir. Ve şurayı da geçmek yoktur bilginize. 1 2 3 başla. Noskop'ta iyi oynamıyorum ki ben ya. Lan. Alege öldü. Uy, çifte combo. Uy. Uy. Oğlum iyi değilim dedim. Neler yapıyor? <laughs> Oy. Oy. İki kişi kaldı. Biri burada. Efe'an öldü. Kim kazandı abi? Efe mi kazandı? <laughs> Efe sonunda yendi be. Helal lan Efe sana. Al abi silahını. P250 de vereyim. Bir dakika dur, o silah tutuşu ne lan öyle? Dur dur bekle. Arkadaşlar videoda göreceksiniz. Silaha bak. Neyse. Gençler herkes Efe'yi bir tebrik etsin. Hak etti, kazandı. Emeğe saygı olarak da dediğim gibi gençler like atmayı unutmayın. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Like atıp yorum yapan, abone olan kardeşlerime de sonsuz teşekkürler. Dediğim gibi açıklama kısmındaki Instagram hesabını takip etmeyi, Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya güzel bir like sayısı gelirse saklambaç videosu geliyor. Beklemede kalın gençler. Güzel bir like sayısı gelirse mükemmel bir saklambaç videosu gelecek. Haberiniz olsun. Ve bu videoya gelen, beni kırmayıp bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. 1,5-2 saattir arkadaşlar oynuyoruz. Şu an konuşmaktan boğazım ağrıyor. Boğazım kurudu ve başım dönüyor artık. Lütfen emeğe saygı olarak like atmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum.
Bana da en büyük desteği videoyu paylaşarak verebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.